Soluk soluğa koşan atlara andolsun. Nallarından kıvılcım çıkanlara andolsun. Boyumuz için, beyimiz için, töremiz için ölmekten korkar isem, kara çelik öz kılıncımla gök ekin gibi biçileyim. Mavi gök yarılsın, yağız yer delinsin. İsmim bengü taşlardan silinsin. Oğuz babam, kutlu obam, ahirette benden davacı olsun. Çıktığım gaza yolunda Allah yardımcım, Hızır Ata yoldaşım olsun.
Tabii Cumhur İttifakı'nın bir tane Cumhurbaşkanı adayı var. O da Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan. Şimdiden hayırlı olsun diyorum efendim. Ee, tabii milletvekili genel seçimlerinde de AK Parti, Milliyetçi Hareket Partisi ve Büyük Birlik Partisi inşallah e, birlikte e, hareket ederek maksimum düzeyde e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de temsilin sağlanacağına biz yürekten inanıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız başından beri e, bize karşı, partimize, camiamıza karşı e, çok samimi, e, duyarlı e, bir davranış ve tutum içerisinde oldu. Ben e, bunun için de kendisine ayrıca teşekkür ediyorum. E, şükranlarımı sunuyorum. E, tabii biz de Büyük Birlik Partisi olarak Cumhur İttifakı'nın içerisinde asla bir pragmatik hesapla yer almadık. Ülkemizin içinden geçtiği e, şartları, e, meselelerimizi, devletimizin bekasını, ülkemizin e, birliğini, bütünlüğünü, vatandaşlarımızın huzurunu, refahını dikkate alarak bu kararı verdik. Sadece Türkiye'deki yaşayan vatandaşlarımız değil, Türk ve İslam coğrafyasındaki bütün mazlum milletlerin de e, gözü e, Türkiye'de ve e, onlar da Cumhur İttifakı için dua ettiklerini biliyorum. E, Rabbim bizleri mahcup etmesin. Bir kere daha Sayın Cumhurbaşkanımıza teşriflerinden dolayı bizleri onurlandırdılar. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Rabbim yar ve yardımcımız olsun.
Gelmedi.